Atatürk ve silah arkadaşlarının verdiği muhteşem mücadeleyi araştırdım ve yazdım. Atatürk ve Çukurova Kahramanları kitabı, Fransa'nın Adana'yı işgali, Kuvayi Milliye'nin mücadelesi, yaşanan olayları anlatır. Kitabın kapağında Mustafa Kemal Paşa'nın 24 Mayıs 1938 tarihinde Adana'ya gelmesi ve Taşköprü'ye bakmasının fotoğrafını koydum. Ve hemen kapağın bu bölümünde de vatan için, ezan sesi için mücadele veren ama yakalandığında kurşuna dizilen Adanalıların, evet, kurşuna dizilen anlatan bir simgesel resim var ve orta yerde 5 Ocak 1922 tarihinde Adana insanının Vali Konağı'nda hazırlamış olduğu büyük bayrağı öğretmen ve öğrencilerin coşkuyla dolaştırmasının resmini koydum. Ve hemen bu aşağı kısmı da Mustafa Kemal Paşa'nın 15 Mart 1923 tarihinde Adana'ya geldiğinde Yetimhane Okulu öğrencilerine selam vermesinin fotoğrafını koydum. Bu fotoğraf oldukça anlamlı. Kurtuluş Savaşı bittiğinde, Mustafa Kemal Paşa Adana'ya geldiğinde 15 Mart 1923 tarihinde şehrin kuzeyindeki Bağlarbaşı semtinde bulunan Yetimler Okulu'ndaki kız ve erkek öğrenciler görmek istemiş ve onlar şehir merkezine götürülmüş, tarihi bir okulu gezip aşağı doğru inerken onlara selam vermiş. Burada demek istiyor ki çocuklar, yeni bir devlet kurduk, sizleri çok seviyoruz. Sizi sokağa bırakmak değil ama okullarda eğiterekten sizi baş tacı yapmak istiyoruz. Bu fotoğraf çekildiğinde Türkiye'nin toplam nüfusu 13 milyondu ve 3 milyon çocuk yetimdi. O gerçeği anlatıyor. Fransa'nın Adana'yı işgali ve kahramanların verdiği mücadeleyi unutulmasın diye yazdım Atatürk ve Çukurova Kahramanları kitabını.